Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rafadan Tayfa yapbozu yapacağız. Biz başlayalım. En sonunda tamamını gösteririz size. Arkadaşlar, hiç duraklatmadan yapacağız.
Evet. Şöyle.
2 dakika yaparız zaten hemen herhalde büyük ihtimalle.
Buraya gelecek.
Eymen çek.
Abi al şunu oraya koy.
Bu da böyle.
Köşelere koy abi, al şunu.
Arkadaşlar bir parçası eksik ya. Çoğunun biraz eksik ama bir şey olmaz.
Bir tane parçası buradaydı. Şey ya.
Yok, bu burası değil. Bu üst taraf biraz.
Bura olacak. Hayır. Bura olacak. Abi.
Hemen bu o taraf, sağ taraf. Efendim.
Şey ya, ben ayak taktım sandım da şuraya. Ayak takmamış.
Şunu üstüne.
Ah, buldum.
Ne o?
Tamam.
Tamam, iyi. Gel şunları birleştirek bir. Enes al bir.
Şöyle.
Burası mı? Hayır. Şurası.
Evet.
Tamam, güzel oturdu orası. Ver onu. Tamam. Oldu orası da.
Hadi bunu da sen tak şuraya.
Şurası.
Bunu da al sen tak şuraya.
Nerede bu? Nereye?
Al. Lades.
Ya. Arkadaşlar Lades'e girmiştik. Neyse, bir şey olmaz.
Günaydın gençler.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar az kaldı. Çok az kaldı.
Baba.
Ben babam.
Benimle oynatmayı izin vermiyorlar.
Yok, bitirsin onu sonra veririm.
Ama ben de
Evet arkadaşlar. Bu yok mu bunun parçası?
Bunu vermedi. Gel gel.
Buradaymış. Devam ediyoruz.
Ama ben istiyorum, altına almıyorlar.
Dur onu bitirsin önce bunu.
Hayır.
Bunlar da Ronaldo Enes.
Evet arkadaşlar, bu da buraya geldi.
Ne yazmış?
Bu da buraya geldi.
Balonun üzerine Ronaldo Enes yazmışlar da.
Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Burası mı? Hayır. Bu o tarafı. Bu neresi? Bu bu taraf.
Bu da o taraf. Evet.
Tamam, bu bu taraf, güzel.
Bu taraf. Bunu da aldım şuraya koydum.
Evet arkadaşlar ve bit.
Bitiyor.
Bitti. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere göstereceğim.
Bitti bitti.
Evet. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, yapboz bu kadardı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eymen.
Bay bay.
Görüşürüz.